Bugün 1 litre motorinin fiyatı 23 lira civarında. 1 litre motorinin karı ise %10 olduğuna göre bu da 2 lira 30 kuruş ediyor. Dağıtıcı bayi karı yarı yarıya bölüşüyor. Yani bir akaryakıt bayi 1 litre motorinde ortalama 1 lira 15 kuruş kazanıyor. Diğer yandan bu 1 litre motorini dolum tesisinden istasyona getirmek için sadece ödediği nakliye bedeli yaklaşık 50 kuruştur. Kredi kartıyla alınan bu 1 litre motorine ödediği post ücreti 27 kuruştur. Sadece bu iki kalemde 1 litre motor için katlandığı maliyet 77 kuruştur. Buna diğer maliyetleri de eklediğinizde ortaya sadece zarar çıkıyor değerli milletvekilleri. İşte bu zarar akaryakıt istasyonlarını iflasa sürüklüyor. Kapanmaları tetikliyor. Dolayısıyla bunun önüne geçmemiz lazım. Kurulacak bir meclis araştırma komisyonu ile maliyetleri katlanarak artarken kar payları sürekli eriyen akaryakıt istasyonlarının zarar etmesinin önüne geçecek çözümler üretmeliyiz. Aksi halde yüz binlerce insanımız işsiz kalacak. Ailelerle birlikte bu 1 milyon aşkın insanımız bu durumdan olumsuz olarak etkilenecek.